Merhaba, Şef Merve. Mahmood Rice mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün içerisine eklenen çeşitli malzemelerden gelen farklı aroma ve tatların güzel karışımına sahip bir tarifle sizlerin karşısındayız. Sebzeli biryani. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle yağımızı tavaya alarak başlıyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullanacağız. Ardından soğanlarımızı da tavamıza alıyoruz. Ve biraz kavuruyoruz. Şimdi kajularımızı da soğanımızın hemen ardından tavamıza atıyoruz. Bir çay bardağı kadar çiğ kaju. Onu da bir iki dakika böyle karıştırıyoruz. Ardından havuç ve karnabaharlarımızı da ard arda tavamıza alıyoruz. üç adet orta boy havuç. Orta boy karnabaharın yarısı yeterli olacaktır. Kavurmaya devam ediyoruz. iki üç dakika kadar bu şekilde bütün sebzelerimizi soteliyoruz. Şimdi sıra kapya biberlerimizde. Daha hassas oldukları için diğer sebzelerimizi biraz soteledikten sonra ilave ediyoruz. Bir adet sarı, bir adet kırmızı kapya biberimiz bulunmakta. Bu şekilde sotelemeye devam ediyoruz. Şimdi kabaklarımızı da ilave ediyoruz. Burada bir adet jülyen doğranmış kabağın dışı var. iki üç diş kadar iri iri doğranmış sarımsağımızı ilave ediyoruz. Ve soteleme işlemine devam ediyoruz. Sebzelerimizi on beş yirmi dakika arası soteledik. Şimdi sırayla baharatlarımızı ilave edeceğiz. Öncelikle tuzumu alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz yeterli olacaktır. Bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı toz kişniş, bir çay kaşığı yeni bahar, bir çay kaşığı tarçın ve bir çay kaşığı kadar zencefil. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bir beş dakika kadar daha bu şekilde soteleyip altını kapatacağız. Evet, şimdi sebzelerimiz sotelendi. Biz de o dinlenirken pilavımıza geçiyoruz. Öncelikle tenceremize biraz zeytinyağı alıyoruz. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı. Şimdi pirincimizi süzüyoruz. üç su bardağı Mahmood basmati pirinç. Şimdi pirinçlerimizi güzelce beş ila on dakika arası kavuruyoruz.
Evet, pirinçlerimizi kavurduk. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. altı su bardağı kadar sıcak su. Şimdi bir su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyoruz. Ardından bir avuç kadar kuru üzümü de ekliyoruz. İçine bir iki adet defne yaprağı bırakıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi suyum kaynayana kadar biz de buradaki baharatlarımızdan aroma vermesi için bir bohça yapacağız. Şimdi bir tutam kişniş ve kakulemizi bu bezimizin içine alıyoruz. Ve bir adet taze doğranmış zencefilimizi de ilave ediyoruz. Şimdi bunu güzelce topluyorum. Evet, bağladık. Evet, şimdi pilavımızın içine bırakıyoruz. Şimdi tenceremizin ağzını kapatıp on beş dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi pilavımız pişti. on beş dakika kadar dinlendirdik. Şimdi daha önceden sotelediğimiz sebzelerimizle buluşturmaya geçiyoruz. Ve karıştırıyoruz güzelce. Şimdi kıydığımız maydanozlarımızı da ilave ediyoruz. Yarım demet maydanoz yeterli olacaktır. Yine güzelce incitmeden karıştırıyoruz. Biryaninin en belirgin özelliği çeşitli baharatlarla tatlandırılmış olmasıdır. Siz dilerseniz kırmızı etle, tavukla ve bizim gibi bu şekilde sebzelerle uygulayabilirsiniz. Böylece vejetaryenlerin de rahatça tüketebileceği bir tarif haline geliyor. Pilavımızı ve sebzelerimizi karıştırdık. Şimdi sunumumuza geçiyoruz. Tarifimizin sonuna geldik. Siz de lezzet dolu, sağlıklı hem de bir o kadar besleyici bir tarif arıyorsanız buyurun deneyin. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Birbirinden lezzetli tarifler için bizleri sosyal medya hesaplarından ve mobil uygulamamızdan takip etmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde yeni tariflerle görüşmek üzere. Mahmood Rice'la kalın, lezzetle kalın.